Nazım Hikmet onu anlatırken şöyle söylüyor. O zaten çok yetenekli bir gençti. Ben ona biraz, biraz yol göstermekle yetindim. Raşit, evladım, bir sıçrama devresindesin. Ben senin memleketimin en büyük muharrirlerinden biri olacağına eminim. İnandığım bir şey var. O da insanlardaki sanat yeteneği. Sende sanatkarın malzemesi, yapısı, soluğu mükemmeldir. Sana dolu dizgin güveniyorum, diyor. O ise kendini şöyle anlatıyor. Hikaye ve romanlarımda bir çeşit röportaj demek olan teknikle çalışıyorum. Yani roman kişilerimin psikolojik durumlarını ben değil, bizzat kendilerine yaptırıyorum. Bunun için de konuşmanın diyalektiğine başvuruyorum ve şive ayrılıklarını korumak zorunda kalıyorum. Ben şahsen tiplerime yoğunluk verdiğim, yani bir çeşit abartma sinema tekniği kullandığım için böyle hareket etme gereği duyuyorum. Yani yazar olarak kendimi aradan çekip okuru roman kişisiyle baş başa bırakıyorum. Yazmak için yaşamak, yazmak için duymak, halkı algılamak gerekir. Bir yazı insanı için çok gereklidir halkın içinde kalabilmek ve halkın değişimini algılamak. Hatta değişimi yakalamak. Bu değişimin dışına düşmemek. Ben saf halk çocuklarının nasıl sömürüldüklerini gördüm. Yurdunu seven bir insan, yurdunu seven bir yazar olarak yurdumun kalkınmasının gereklerinin üzerine düşündüm. Yazdıklarımla eyleme katıldım. Karınca kararınca tabii. Hikayelerimde, romanlarımda şunları belirttim hep. Halkım sömürülüyor. Halkım eziliyor. Bu koşulların ortadan kaldırılması gerekiyor.
Ben halkın içinden geldim. Onlardan biriyim. Bir takım şartlardan dolayı bilgisiz, görgüsüz, pis kalmış insanların imkana kavuştuklarında değişip gelişeceklerine, uygarlaşacaklarına inanıyorum. En kötü insanı içinde yaşadığı toplum yaratıyor. Dünyanın gelecekte düzene gireceğine, düzenli toplum insanlarının daha mutlu olacağına inanıyorum diyen Orhan Kemal bu hafta Bir Dünya Edebiyat'ın konuğu. Hepiniz Bir Dünya Edebiyat'a hoş geldiniz. Biliyoruz ki edebiyat iyileştirir. Başlıyoruz. Asıl adı Mehmet Raşit Öğütçü Orhan Kemal'in. 15 Eylül 1914'te Adana'nın Ceyhan ilçesinde doğuyor. Babası Avukat Abdülkadir Kemali Bey, annesi ise Rüştiye mezunu ilkokul öğretmenliği yapmış Adanalı Azime Hanım'dır. Çocukluğunun ilk yılları Adana'da geçiyor Orhan Kemal'in. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Adana'nın Fransız işgaline uğraması üzerine ailesiyle önce Niğde'ye gidiyorlar, sonra Konya'ya taşınıyorlar. 1923'te yeniden Adana'ya dönüyorlar. Ceyhan'da çiftçilikle uğraşmaya başlayan babası aynı zamanda da Tok Söz gazetesini çıkarıyor ve babası aktif siyaset hayatının içerisine giriyor.
Partisinin kendini feshetmesinden sonra muhalifliğiyle bilinen babası Lübnan'a gitmek zorunda kalıyor. Bir süre sonra ailesini de yanına aldırıyor ve Lübnan'da zor günler yaşamaya başlıyorlar. Lübnan vatandaşı olmadığı için avukatlık da yapamıyor tabii ve maddi sıkıntı çekiyorlar. Bir lokanta açıyor ancak iflas ediyor. İflas edince de oğulları işte Orhan Kemal ile Sıtkı'yı çalışmak zorunda bırakıyor. Ancak burada yaşadığı koşulların zorluğu nedeniyle Orhan Kemal bir yıl sonra 1932'de tek başına Türkiye'ye dönerek babaannesinin yanına yerleşiyor. Adana'da çırçır fabrikalarında işçilik ve katiplik yapmaya başlıyor. Adana yılları ona çok iyi geliyor. Artık tamamen sokaklara ve futbola <laughs> veriyor kendini. Bu yıllarda hayatında önemli bir tanışma yaşıyor. Müdavimi olduğu bir kahve var Orhan Kemal'in. Orada İsmail Usta dediği bir ağabeyle tanışıyor ve İsmail Usta'nın ona hediye ettiği Kamelyalı Kadın, Benim Üniversitelerim, Germinal gibi romanlar onun önünde bir daha kapanmamacasına kocaman bir dünya açılmasına neden oluyor. Çok geçmeden bilenler bilir, Adana'da büyük bir fabrika var o dönemlerde. Milli Mensucat Fabrikası. Çok geçmeden o fabrikanın muhasebe bölümünde katip olarak çalışmaya başlıyor Orhan Kemal. Artık işçiler, ustalar, tüm küçük insanlar onun arkadaşı, dostu olmuşlar. İş hayatında tanıdığı işçiler onun için kitaplarının kahramanları olacak aynı zamanda. Aynı fabrikada dokuma işçisi olarak çalışan Nuriye Hanım'la tanışır ve 19 Mayıs 1937'de evlenirler. Cemile bu dönemi anlattığı bir romanı olacak onun. Bu evlilikten Yıldız, Kemali, Nazım ve Işık adlarını verdikleri çocukları olur.
1938'de askerliğini yapmak üzere Niğde'ye gidiyor. İşte burada hikayesi başlıyor Orhan Kemal'in. Bölükteki asker sohbetlerinde Nazım Hikmet'in şiirlerini ya da gazetelerden kesilmiş kupürleri okuyor. O dönemin harp okulu davası rüzgarıyla Orhan Kemal de Maksim Gorki ve Nazım Hikmet kitapları okumak, yabancı rejimler lehinde propaganda ve isyana muharrik suçundan tutuklanıyor ve 5 yıl hapis cezasına mahkum ediliyor. Kayseri hapishanesine gönderiliyor. İlk şiirini Kayseri hapishanesinde yazıyor. Duvarlar. Yedi Gün dergisinde Reşat Kemal imzası ile yayınlanıyor bu şiir. 1939 yılında babası Abdülkadir Kemali Bey 8 yıllık sürgün hayatından sonra yurda dönüyor. Döner dönmez de oğlu cezaevinde tabii, onu önce Adana cezaevine aldırıyor. Ancak Orhan Kemal'in eşi ve çocuğunun yaşadığı ev sürekli taşlanıyor. Bunun sonucunda da 1940'da baba Orhan Kemal'i Bursa cezaevine naklettiriyor. 8 ay sonra. 8 ay sonra Nazım Hikmet sağlık nedeniyle Çankırı cezaevinden Bursa cezaevine naklediliyor. Bu nakil Orhan Kemal'in hayatındaki en önemli dönüm noktası olacak. Kendi anlatımıyla 1940 senesi. Kış. Dikkat edin, 1940 dedim. O zaman harp çıktı. Devam ediyordu. İkinci Dünya Savaşı. Fakat henüz yalnız Batı'da devam ediyor. Ben hapishane kaleminde evraklarla uğraşıyordum. Amirim olan hapishane katibi postadan yeni gelmiş resmi evraka bakıyor. "Oo," dedi. "Gözün aydın, üstadın geliyormuş," dedi. "Üstad da kim? Hiçbir üstadım yok," dedim. "Hadi hadi numara yapma. Canım, Nazım Hikmet işte, senin üstadın sayılmaz mı?" İnanamadım.
Elinde tuttuğu müzekkereyi uzattı. 14 Mayıs 1966 tarihinde bitecek olan ceza süresini doldurmak üzere tutuklu Nazım Hikmet idarenizde bulunan cezaevine naklen gönderiliyor. Bana hapishane bahçesinde dikilmiş zambakların yeşil yaprakları üzerindeki karlar erimiş gibi umumi afla serbest bırakılmışım, cezamın bitmesine kadar olan yıllar birden tükenmiş gibi geldi bu haber. Herkes gibi ben de ona gıyaben hayrandım. Herkes gibi kendimi bilmeden onu seviyordum. Muazzam, koca şair. Kapı açıldı, gülümseyerek çıktı. Göz göze geldik. Mavi gözlerinde, gülümsemesinde tertemiz, apaçık, çocuksu bir şey vardı. Nereye gitsem, ne yapsam diye düşünürmüş gibi durakladı. Sonra Necati'yi gördü. Ona doğru gitmek istedi. Fakat Necati Nazım'a doğru koşarak beni, beni, beni takdim etti. Nazım askerce topuklarını birleştirerek ve yüzüne ciddi bir ifade vermeye çalışarak kendini takdim etti. Ben Nazım Hikmet. İşte karşılaşmamız böyle oldu. Böylece talebesi oldum. Ben de ona kendimden fazla inanıyordum zaten. 52. koğuşta karşılıklı ranzalarda kalmaya başladılar. Nazım Hikmet koğuş arkadaşının şiirlerini dinledi ama beğenmedi. 3,5 yıl Nazım Hikmet'le oda arkadaşlığı yaparlar. Ondan Fransızca, felsefe ve siyaset dersleri alır Orhan Kemal. Edebiyat dünyamız için en önemli katkı ise Nazım Hikmet'in Orhan Kemal'i bu süreç boyunca şiir yerine öykü ve roman yazması yönünde teşvik etmesi, yönlendirmesidir. 26 Eylül 1943 günü tahliye edilir ve ustası Nazım'a tahliyesinden birkaç gün sonra şu şiiri gönderir. Seni yapayalnız bırakıp hapishanede bir üçüncü mevki kompartımanında pupa yerken koşacağım memlekete.
Unutabilir miyim seni? Hala beton Malta boylarında duyuyorum takunyalarının sesini. Unutabilir miyim seni hiç? Dünyayı ve insanlarımızı sevmeyi senden öğrendim. Hikaye, şiir yazmayı ve erkekçe kavga etmeyi senden. Bugünlere dair yıllar sonra yazacağı 72. Koğuş ve Nazım Hikmet'le 3,5 yıl eserleri ortaya çıkacaktır. Eylül 1943'te 29 yaşında tahliye olunca Adana'ya dönüyor. Daha önceleri yayımladığı eserlerinde Bacaksız Orhan, Raşit Kemali, Orhan Raşit takma adlarını kullanıyor. Ancak 1943 yılında İkdam gazetesinde yayınlanan Asma Yaprağı adlı öyküsünde Orhan Kemal adını kullandı. Ve bu ad onun edebiyat tarihimizdeki büyüyen yolculuğunun başladığını işaret etti. Komünist olarak fişlenmişti. Milli Mensucat Fabrikası'na girdi. 6 ay çalıştı, attılar. Geçici hamal kadrosundan devlet demiryollarında işe başladı, attılar. Ailesiyle Malatya'ya gitti. Malatya Mensucat Fabrikası'nda çalışmaya başladı. 2 ay sonra yine attılar. Yeniden memlekete Adana'ya döndü Orhan Kemal. Adana Seyhan Veremle Savaş Derneği'nde çalışmaya başladı. Geçinebilmek için ikinci işe de girdi ama her iki işinden de komünist olduğu gerekçesiyle attılar. Ama yazma tutkusu artık ondan ayrılmaz bir hal almıştı. İlk öykü kitabı Duygu 1948'de, ilk romanı Baba Evi ise 1949 yılında yayımlandı. Çocukları ve eşiyle 1951'de İstanbul'a göç ettiler. Bu tarihten sonra hayatının geri kalanında geçimini kitap, makale, film senaryosu yazarak sağladı. 1952'de yayımladığı Murtaza ve Cemile romanları ile edebiyatçı olarak ünü iyiden iyiye yayıldı. 1954 yılında Bereketli Topraklar Üzerinde adlı romanı ile topraksız tarım işçilerinin dramını edebiyat dünyasına taşıdı.
Bereketli Topraklar Üzerinde kitabı ile ilgili olarak ben Çukurovalıyım. Uzun yıllar Çukurova'da yaşadım. Fabrikalarda çalıştım. Katiplik yaptım. Irgatların hayatını iyi tanırım. Roman benim ideolojik anlayışıma göre yazılmıştır. Olaylar özgün bir anlayış içinde verilmiştir. İşçi sınıfı, köylü benim kaynağım, dayanağım olmuştur. Burjuvalaşmış teknik karşısında ezilen, yok olan insanlar benim insanlarım olmuştur. Onların acıları, onların ekmekleri benim ekmeğim, benim acım olmuştur. Köyün, köylünün sosyal, ekonomik ve tarihsel çelişkileri, köy işçilerinin, ırgatların direnişleri, çalışma ve yaşama koşulları benim yaşama ve çalışma koşullarım olmuştur. Köylümün, işçimin, bütün fakir fukaranın amansızca sömürülmesi, soyulması, ezilmesi, insan kişiliğini öldüren, yok eden, insan onurunu ayaklar altına alan, insanın kendini, bedenini ortadan kaldıran çalışması, yaşama koşulları benim kendi dramım olmuştur, demiştir. Bu kitap, kendi bilgi ve görgülerim dışında bir lokma ekmek için kötü iş şartları içinde zehir gibi bir hayatı yaşayanlardan derlenmiş malzemeyle meydana gelmiştir. Yayımlanmadan önce çeşitli ırgat, usta, usta yardımcılarını topladım bir gece, sabaha kadar okudum onlara. Dinlediler. Pardon dediler. Bu kadar olur. Bütün anlattıkların doğru. Eksik bile. Çukurova'nın bereketli topraklarında öyle işler olur ki aklın durur. Sana anlatsak bir değil, 5 roman çıkarırsın. 1956'da Yeditepe Yayınları tarafından basılan Arka Sokak kitabı yüzünden mahkemeye çıkmak zorunda kalır Orhan Kemal. Hikaye kitabı mahkemeye verilmişti. Hakim iddia makamına uyarak konularımı neden hep fakir fukaradan, işçilerden aldığımı, Türkiye'de varlıklı insanların, iyi yaşayanların olup olmadığını sormuştu. İlk bakışta evet, çok doğru bir soru. Neden hep bu insanları, bu insanların yoksulluğunu ele alıyordum? O zaman hakime, ben gerçekçi bir yazarım. En iyi bildiğim konuları alırım. Varlıklı yurttaşların yaşayışlarını bilmiyorum. Nasıl yaşadıklarından haberim yok.
Demiş ve beraat etmiştim. Sinema senaryoları yazsa da çoğu sansürden geri döner. O da senaryoları İlhan Demir, Yıldız Okur imzalarıyla yazmaya başlar. 60'lı yıllara gelindiğinde Orhan Kemal yapıt sayısını arttırmış, yayımlanan kitabı fazlalaşmıştır. Ama sıkıntıları devam eder. Abidin Dino'ya yazdığı mektupta o gün mahkemede hakime verdiği yanıttaki gibi işçilerden, yoksullardan yana olmuş, bunu da mektubunda şöyle dile getirmiştir. Unkapanı'nda, daha doğrusu Cibali'de oturuyorum. Bir yanımda tütün fabrikası Tekel'in. Her sabah fabrika borusunun kalın kalın ötüşü ve penceremin önünden kadınlı erkekli işçilerin geçişi. Hele yağmurlu, çamurdan günlerin mor sabahlarında biri kucağında, ikisi yanında bir lokma ekmek için koşan kadın işçilerin telaşı, yaşamak için çabalamaları, kendimi, kendi dertlerimi bana unutturuyor. Onların yaşama savaşı yanında benimki, bizimki vallahi lüks. Asıl haklı olan onlar. Bir gün Fener Postanesi'nden polise gönderilen bir ihbar mektubunda Cibali'de Mustafa Kutlu'nun lokantasında Orhan Kemal ile bazı şahısların komünizm propagandası yaptıkları öne sürülür. Polis araştırıp rapor yazar. Lokantada bulunan 3 sanığın ihtilalci sosyalizme yani komünizme inandıkları anlaşılmakta olup komünist yeraltı çalışmalarına ve tekniğine uygun olarak illegal 3 kişilik bir hücre teşkilatı vücuda getirerek lokantayı lokal mahiyetinde kullandıkları ve sahip oldukları komünist fikirleri buraya devam etmekte olan nispeten iktisadi ve mali durumları düşük kimselere aşıladıkları kanaatine ve Türk Ceza Kanunu'nun 141. ve 142. maddelerine aykırı davranışta bulundukları. 7 Mart 1966'da hücre çalışması ve komünizm propagandası yaptıkları gerekçesiyle ihbar edilir ve Türkiye İşçi Partisi Başkanı Mehmet Şahin ve aynı partiden Mustafa Kutlu ile birlikte tutuklanırlar.
141 ve 142. maddelerden dava açılır. 36 gün sonra 13 Nisan 1966'da suç teşkil eden bir cihet bulunmadığı yolundaki bilirkişi raporu üzerine tahliye edilir. Bu olayın ardından Orhan Kemal kaldığı yerden çalışmalarına devam eder. Sovyet Yazarlar Birliği Gorki'nin 100. doğum yılı için düzenlenecek törene Orhan Kemal'i de çağırır. Fakat pasaport verilmediğinden gidemez. Sık sık sağlık sorunları da nükseder Orhan Kemal'in ve ameliyatlar geçirir. Yurt dışına gidip tedavi olmaya niyetlense de pasaport alamaz. Fikret Otyam'ın sürekli uğraşmaları sonucu Orhan Kemal 23 Temmuz 1969'da pasaportunu alır. Çağrı üzerine Sovyetler Birliği'ne Moskova'ya gider. Orada bir kanama geçirir. Kısa bir tedavi gördükten sonra Türkiye'ye döner. 5 Mayıs'ta eşi Nuriye Hanım'la Sofya'ya giderler. Orhan Kemal Bulgaristan'da hem gezer hem de tedavi olur. Amacı 93'ten bu yana adıyla ailesinin hikayelerini yazmak. Fakat rahatsızlığı nedeniyle Sofya Hükümet Hastanesi'ne yatar. 2 Haziran 1970'te 56 yaşındayken ardında 22 öykü kitabı, 30 roman, bir anı, 5 tiyatro oyunu, bir inceleme, bir röportaj kitabı bırakarak hayata veda eder. Oğlu Işık Öğütçü o günü şöyle anlatıyor. 3 Haziran'dı. Bisiklete biniyordum. Babam Bulgaristan'da, Sofya'da. PTT binası önünden geçerken memur çıktı. Git çabuk, ablanı çağır gel dedi. Ablamı çağırdım. İçeri girdi, telefonla konuştu. Bulgaristan'dan telefon gelmiş sabah. 10-11 civarı. Çıktığında ağlıyordu. Babam ölmüş dedi. 13 yaşındaydım. Ölmek kavramının ne olduğunu bilmiyorum. 5 Haziran'da Kapıkule'den aldık. Çok müthiş bir araç konvoyu vardı. Bir işçinin cenaze arabasına uzattığı elindeki çiçek demeti ve onun üzerinde bir yazı. Biz işçiler hatıran önünde saygıyla eğiliyoruz. Bir Dünya Edebiyat, Orhan Kemal'in derin anısını saygıyla selamlıyor. Bir Dünya Edebiyat'ın bu haftalıkta sonuna geldik. Başka bir bölümde görüşmek ümidiyle hoşça kalın.